Selam, ben Yiğit. Bugün Minecraft ama End'de gelişmeye çalışıyoruz. Hem de gemili. Buraya hemen gideceğim. İlk önce şöyle yapmamız lazım. Burayı kazalım çünkü iki tane Enderman öldürmemiz lazım. Pearl düşüreceğiz ve karşıya geçeceğiz. Buraya kadar şimdi iki tane Enderman'e bakma lazım. Uzaktan şöyle. Hayır, ikinden düştü, çok iyi. İkisinden de düştü. Bu benim için çok iyi oldu ama önce yemek toplamamız lazım şuradan. Böyle devam edersek öleceğiz. Hemen yemek toplayalım. Bundan bayağı bir lazım çünkü. Şöyle elli altı tane yeter. Hemen yedik. Ama canımız tam fullensin. Oraya gideceğim. Ve canımız fullendi. Hemen karşıya Ender Pearl atalım. Şöyle. Tam ucundaydık. Az kalsın ölüyorduk. Keşke yemeseydim. Yanlışlıkla yedim ya. Ve kazdık, hemen End City'ye gidelim. Sizce shader güzel mi? Güzelse yorum yapalım. Şurada en çubukları var. Hemen alalım. Buradan girmeyeceğim. Hemen şuradan gireyim. Şöyle yukarı çıkalım. Şuraya bakacağım, bir şey var mı? Yok. Çubukları alalım. Kullanacağız. Buraya bir çıkalım. Hadi bir tanesi değsin bize. Değmiyor. Hiçbiri bana değdiremiyor. İstesem değdirmezler. İstemesem değdirirler. Buradan karşıya geçeceğim. Baksana hep öyle oluyor zaten. Of, öleceğiz. Neyse, şeyimiz bitti. Ve öldük arkadaşlar. Öldüğüm yere geri geldim arkadaşlar. Hemen eşyaları alıp çıkacağım. Bunları keseceğim ya. Diğer düşen eşyalarım neredeyse bilmiyorum. Hemen yukarı çıkacağım. Böyle.
Canımız azalmaya başladı. Ve eşyalarımı alıp gideyim buradan ya. Bu kalsın, bu güzelmiş. Şunu at. Neyse yukarı çıkalım. Hadi. Az kaldı. Şurada eşyalar var. Buraya yukarıdan gireceğim. Şu şekil. Sandıklar yukarıda. Bir şalkır bana vurdu. Böyle yukarı çık. Şöyle inelim. Şunu şöyle alacağım. Neyse burayı kapattım böyle. Şöyle topladım. Nasıl inerim buraya? Şöyle. Şöyle çok iyi, hemen kaçalım. Şöyle kaç. Şu en çubuklarıyla şuraya gideceğim. Hemen. Peki bunu nasıl mı yapacağım? Şöyle. Üste çıkalım. Şöyle yapacağım. Şunu toplayacağım. Böyle böyle yapıp gideceğim oraya. Şöyle. Bir tane bize vursun. Hadi. Bir tane vurdu. Tamam yeter. Kurtulacağım hadi. Sadece vuruyorlar hadi. Bitsin. Bir canım var. Çok iyi. Az kalsın ölüyorduk. Seni öldüreceğim. Şöyle pancardan at. At at. Ve artık netherite'ımız var. Çok iyi. Ve bir tane başarımı yapıp videoyu bitireceğim. Ve başarımı yaptık. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.